Selamlar herkese arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Ben biraz heyecanlıyım çünkü birazdan Beşiktaş'ın maçı var ve Forvet'te Gökhan Töre'nin oynayacağını öğrendim. O yüzden biraz heyecanlıyım ve totem olsun diye e, sorumuzu, videomuzu maçtan önce çekmeye karar verdim. Normalde maçtan sonra çekip atacaktım ama böyle bir şeye karar verdim. Umarım e, totemde başarılı olurum arkadaşlar. Ve bu soru harbiden beni heyecanlandıran bir soru. Çünkü tek soruda üç konu birden var. Konular trigonometri, türev ve parabol bilgileri gerektiren bir soru. Üçünden birini bilemezsek e, çok zorlanacağımız bir soru açıkçası. O yüzden böyle bir soru seçtim. Soru bu arada Kaan kardeşimden geliyor. Yakışıklı kardeşim Kaan'dan. Ona da buradan selamlarımızı, selamlarımızı iletelim ve bu kadar boş yaptıktan sonra soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde y eşittir x kare artı k eğrisi ile bu eğriye A noktasında teğet olan y eşittir mx doğrusunun grafiği aşağıda verilmiştir. B sıfır dört olduğuna göre tanjant B A O değeri kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın şimdi sorumuzu bir yorumlayalım. Bir kere B noktası sıfıra dört noktası olduğu için bakın burası tam da dört noktası. Ee, ayrıca arkadaşlar x kare artı k, x yerine sıfır verdiğimde burada kestiği için o yüzden k'dan kurtulalım. Denklemde k gördüğümüz yere dört yazalım. Çünkü burası k noktası. Evet, bu bir. İkincisi arkadaşlar bunlar burada kesişiyorlarmış. Şuradaki oluşan şu açıya alfa diyelim. Bu alfa açısının tanjantını bulmaya çalışacağız. Nasıl bulmaya çalışacağız arkadaşlar? Bir kere şunu düşünün bakın. Parabolde doğru da şu nokta A noktasında teğet geçiyorlar birbirlerine. Ben şu A noktasının arkadaşlar başlangıçtaki apsisine x diyeyim. Tam A diyeyim hatta. A diyeyim. O zaman bu parabol için A noktasında A kare artı dörtten geçiyor diyebilirim. Daha sonra arkadaşlar parabolün şu noktadaki türevi teğetin şu noktadaki türevine, eğimine eşit olduğunu bildiğim için ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın f üssü x'i bulalım. F üssü x dediğim şey nedir? iki x'tir. A noktasındaki türevimiz de o zaman bizim neye eşit olur? Arkadaşlar iki a'ya eşit olur. Bu doğrunun eğimi de arkadaşlar orijinden geçtiği için x'in önündeki katsayıdır. O da m'e eşittir. Eşittir m derim ve m'yi arkadaşlar iki a olarak yazabilirim. Ben buradan e, böyle bir çıkarım elde ettim. Bunu ne yapacağım? Şimdi gidin şurada yazalım. Yani y dediğim şey aslında iki a x oldu. Bu cepte. Şimdi arkadaşlar sırada bakın şöyle bir şey var. Parabolle doğru birbirine ne yapmış? Teğet geçmiş. Parabolle doğru birbirine teğetse biz ne yapabilirdik arkadaşlar? Parabolle doğrunun denklemlerini birbirine eşitleyip delta eşittir sıfır yapıp kesiştikleri noktanın apsisini bulabiliriz. Hadi gelin onu yapalım. X kare artı dört eşittir iki a x dedim arkadaşlar. Sol tarafa attım. X kare eksi iki a x artı dört eşittir sıfır dedim. Arkadaşlar bu denklemi deltası eşittir sıfır yapacağız. E bunun deltasının eşittir sıfır olmuş. Hadi yapalım hatta. Tam kare olmasını söyleyecektim de. Yapalım ve görelim. dört a kare Eksi on altı eşittir sıfır dedim. Attım diğer tarafa. A kare eşittir arkadaşlar dört geldi. A artı eksi iki geldi. Ama ben A'yı x eksenin sağında seçtiğim için arkadaşlar A noktasının değeri kaç olmak zorunda? iki olmak zorunda. Yani burası iki noktasıysa denklemde yerine yazarsam ikinin karesi dört. dört artı dörtten burası da ne oluyor arkadaşlar? ikiye sekiz noktası geliyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu bilgimizi de kullandıktan sonra şimdi geriye son trigo bilgisi geldi, kaldı. Onu da nasıl yapacağız? Bakın şu tam dörtten x eksenine paralel doğrumu çizdim. Tamam mı? Burada arkadaşlar e, ne yapacaksınız? Bakın şu doğru. Y eşittir iki a x doğrusu. Hatta ben y'yi a'yı bulduğum için yazdım yerine y eşittir dört x doğrusu oldu. Tam şurada. Şurada arkadaşlar bakın. E, doğru kaçtan geçiyor? dörde eşit. Gö- neyin görüntüsü dörttür burada? Tabii ki de x yerine bir yazarsam birin görüntüsü dört oluyor. Yani burası da bir birim, burası da bir birim oldu. Bu da cepte. Ee, aynı zamanda arkadaşlar bakın e, şu doğrunun uzunluğu sekiz birim. Çünkü görüntüsü ikiye sekizdi. Buraya kadar olan kısım da dört birim. Burası dört birimse o zaman buraya da kaç birim kalıyor? dört birim kalıyor. Bakın şurada oluşan şu A, B, şuraya da T diyelim. A B T üçgenini şuraya çıkartıyorum. Şuraya çıkartayım ki görmesi daha kolay olsun. A B T üçgenini çıkarttım. Bakın şu y eşittir dört x'in doğrusunu şuradan kestim. Ve buraların bire bir olduğunu az önce bulmuştuk. Ve burasının da kaç birim? dört birim olduğunu biraz önce bulmuştuk. Şu açı alfa açısı demiştik. Bu açının tanjantını bulmak istiyordum. Şimdi ne yapacağız? Bak, bakın arkadaşlar. Şunu yapalım. Ben bu açıya beta açısı diyeyim. Burası alfa artı beta açısı olur. Ben neyi biliyorum? Alfa artı beta'nın tanjantını biliyorum. Nedir tanjant alfa artı beta? Tanjant alfa artı beta arkadaşlar. Bakınız ki karşı bölü komşudan dört eşit. Bu cepte. Ben aynı zamanda neyi biliyorum arkadaşlar? Büyük üçgenden tanjant beta'yı biliyorum. O da neye eşit? Bakın. Tanjant beta büyük üçgenden çekersem dört bölü ikiden ikiye eşit geliyor. Bunu biliyorum. E ne yaparım? Ben bunu biliyorsam artık tanjant alfa artı beta'nın açılımını şurada yaparım. Nedir? Tan alfa artı tan beta. Tan beta yerine iki yazdım. Bölü bir eksi tan alfa çarpı tan beta. Tan beta yerine iki yazdım da iki tan alfa oldu. Eşittir arkadaşlar. E, tan alfa artı beta kaçtı? dörde eşitti. Hemen gelin bir içler dışlarımızı yapalım. Tanjant alfa artı iki eşittir. dört eksi sekiz tan alfa geldi. Bunu buraya, bunu buraya atarsam arkadaşlar dokuz tane tan alfa değeri eşittir iki oluyor. Tan alfa da arkadaşlar iki tarafı da dokuza böldüğümde iki bölü dokuz geliyor. Yani sorumuzun doğru cevabı da E şıkkı oluyor. Soru bu arada karekökün A Y T denemelerinden arkadaşlar. Ee, çok, gerçekten çok kaliteli. Ö S Y M'nin e, sevdiği bir soru kalıbı. Diyorum ve herkese iyi çalışmalar diliyorum.